Ben mutfağa gidiyorum. Kahvaltı hazırlamam gerek.
Sen yaptın mı?
Evet, ben babamla birlikte yaptım.
<laughs> Bir yalan daha. Git kahvaltı koy. Sonra birlikte yaparız. Hı? Niye öyle bakıyorsun?
Çünkü düğünden beri bu bir ilk. Birlikte kahvaltı yapacağız.
Bugün birlikte kahvaltı edelim. Kahvaltıdan sonra da annene gideriz. İyi olduğundan emin olmak isterim. Sen kahvaltı koy, ben banyoya gireceğim.
Tamam ama anneme akşamüstü gitsek çok daha iyi olur. Akşam yemeğini hazır etmem gerekiyor. Tamam mı Ayhan?
Tamam. Şimdi kahvaltı koy sen.
Hı hı.
Saniye. Saniye.
Hmm.
Saniye, kalk artık. Ne zamandır sana sesleniyorum. Daha ne kadar yatacaksın?
Sabah sabah ne istiyorsun benden anne? Rahat bırak beni. Anne lütfen bırak uyuyayım.
Canım, yengem mutfakta iş yapıyor. Hadi kalk artık, hadi.
Bunda yeni bir şey yok ki. O bunu her gün yapıyor.
Dinle beni. Alişba yok. Dün babasının evine gitti. Bu Asiye yengemin kalbinde bir yer edinmen için bulunmaz fırsat. Hadi kalk, hadi.
Ben onun kalbinde yer edinmek istemiyorum anne. Git buradan. Beni rahatsız etmeyi bırak.
Kalk dedim sana. Kalk çabuk. Sen yataktan çıkana kadar durmayacağım. Boş yere inat etme.
Benimle sorunun ne senin?
Hadi.
Neden sürekli benimle uğraştığını hiç bilmiyorum.
Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Yoksa hayatın boyunca bu evde sığıntı olursun. Bu evin asıl nimetlerinden asla yararlanamazsın. Vakti gelince o budala gelin senin bu evden gitmen için bastıracak.
İsteyen istediğini yapsın, umurumda bile değil. Sen de dayılarımdan payına düşeni alırsın. Biz de şehrin en güzel yerinde modern bir ev alır. Orada hayatımızı yaşarız anne. Ha? Tamam mı?
Anlaşıldı. Orada bütün işleri sen yapacaksın ama.
Hı hı.
Zannetme ki evde bir hizmetçi ordusu olacak.
Of anne ya, ne ordusu? Bize bir hizmetçi yeter. Bütün işimizi görür. Bu arada yemekleri sen yapabilirsin. O kadar önemli değil.
Ne güzel, yani senin bir şey yapmana gerek yok.
Ben neden yapayım ki? Sen de biliyorsun. Çalışmak için doğmadım ben. Lüks hayatın tadını çıkarmak için geldim.
Seninle her gün daha da gurur duyuyorum. Annen kurban olsun sana. Dileklerin gerçekten harika. Umarım hayal kırıklığı yaşamazsın.
Hayallerimi bilmem ama şunu biliyorum ki saçım kırılıyor.
Artık değişmen gerekiyor. Hemen kalk mutfağa gir. Ben de orada olacağım. Bugünden itibaren böyle bir yolu izleyeceğiz. Unutma. Asiye yengemin gönlünde yer etmek zorundasın. Hadi kalk.
Acelen ne anne?
10 dakikaya orada olmazsan sana hayat boyu unutamayacağım bir ders veririm. Beni delirtme. Kalk çabuk. Hadi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Muntaha,
Hı?
sana ne demiştim ben? Bugün birlikte kahvaltı edeceğiz. Seninki nerede?
Beni dert etme sen, ye lütfen.
Sen ne yiyeceksin? Ekmek, reçel ve tereyağı. Bu kadar mı? Otur. Otur. Neden kendine de omlet yapmadın?
O tür şeyler bana ağır geldiği için Ayhan, ben sadece ekmek ve tereyağı yiyeceğim.
Olmaz. Bugün benimkini paylaşabiliriz. Al. Tamamdır. Ekmek de al. Hadi yemeğe başla. Yoksa seni ben mi yedireyim?
Hayır hayır tamam.
Sabahları iyi yemelisin. Bütün gün ofiste çok çalışıyorsun. Yoruluyorsun. İyi beslenmen gerek. Çay?
Nedir bu böyle, annenin evinde kahvaltı yapmadın mı?
Hayır anne, sen aradıktan sonra hemen yola çıkıp geldim.
Doğru olan da buydu. Dün bütün gün oradaydın. Orada geceledin. Niyetin neydi? Kalan hayatını orada geçirmek mi?
Benim acil bir arkadaşıma uğramam gerekiyor. Buraya çok uzak değil. İşlerin bitince beni ara. Gelir seni alırım. Sonra da anneni görmeye gideriz.
Ne diyorsun sen? Eve daha yeni döndün. Tekrar gitmesine ne gerek var?
Sen onu aradığın için döndü anne. Ayrıca ev işlerini bitirdikten sonra gidemez mi? Bunun kime ne zararı var ki?
Orası öyle. Zararı yok tabii. Benim sözümün hükmü olmadığı gibi.
Anne ben...
Kahvaltını yap.
Ayhan onu kızdırdım.
Sen onu aldırma, tamam mı? Kahvaltını yap. Çok güzel çay yapıyorsun.
Ah, yenge, soğanları koysana, yağ yakacaksın.
Ya yansa ne olur? İş yapmaktan yanan benim burada.
Ah evet, bunda haklısın. Gün gelince biraz rahat etmeyi umuyordun ama ne var ki eve gelin değil bir prenses getirdin.
Üstüme gelme. Yeterince kötüyüm zaten.
Kötü hisset diye demiyorum. Ben gerçeği söylüyorum.
Söyle bakalım, bugün seni mutfağa ne getirdi?
Ah, doğrusunu istersen ben de kendimi kötü hissediyorum. Seni böyle tek başına çalışırken görmekten. Saniye de aynı şeyi söylüyor. Zavallı yengem bütün gün mutfakta çalışıyor diyor.
Sahi mi? Bunu Saniye mi söyledi?
Aa, elbette evet, ne sanıyorsun yeğenin senin için üzülmediğini mi? O seni öyle çok düşünüyor ki.
Tahmin ederim. Bir insan annesini düşünmezse başkasını hiç düşünmez.
Ben de bu yüzden uzak duruyorum. Bu kadar kötü olduğumu mu düşünüyorsun?
Ne olduğunu biliyorum. Çocukluğundan beri gözlemledim seni.
Mutlu oldun mu? Beni zorla yataktan çıkardın mutfakta yengeme yardım edeyim diye. Ama bu acı sözleri dinlememi bekleme benden.
Kızlara ev işleri küçük yaşta öğretilmeli. Bir gecede olmaz. Lütfen söyle, diline hakim olsun. Ne olacak?
Tabii.
Anası neyse kızı da o. İkisinden de bir şey olmaz. Bir de kalkmış istediklerini yapmamı bekliyorlar.
Hı.
Hı.
Hı. İyiliğini isteyen de kabahat.
Ah. Al birini vur ötekine.
Bugün de işten izin aldın.
Sorun yok Anila Hanım. Oradaki iş hayatım boyunca bir gün bile izin almadım ben. Birkaç gün izin yapmamın ne zararı olacak?
Umarım bir daha buna mecbur kalmazsın Ayaz. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum.
Allah'a şükür. Ama beni gerçekten çok korkuttun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.